İstanbul'da aşılama oranımız şu anda %74 çift doz aşıda. Yaklaşık 21 milyon doz İstanbul'da aşı yaptık. İnşallah birkaç hafta içinde en geç mavi olur İstanbul. Boğaz'ın rengine ulaşacağız diye ümit ediyorum. En yüksek yaş grubu 60 yaşın üzeri. Özellikle büyüklerimizin çok bu salgında herkese örnek olacak davranış sergilediğini özellikle ifade etmek istiyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Keza gençlerimiz de gerçekten son zamanlarda çok uyum gösterdiler. Şu anda Covid olanların çok büyük bir oranı aşısını yaptırmamış ya tek aşılı olan veya 3. doz hakkı gelip de onu ötelemiş insanlar. Hem yoğun bakımlara yatanlarda hem servise yatanlarda bu oran çok yüksek, %70'lerin üstünde. Kış dönemi olduğu için de diğer hastalıkların da sayısı doğal olarak artmış durumda. Aşılanmazsanız bir de üstüne Covid yakalanırsanız çok daha büyük risklerle karşılaşıyorsunuz.